Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi. Beşiktaşlı Diyarı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş'ımızın transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Andre Zambo Anguissa, Salvatore Esposito, Federico Chiesa, Ciro Immobile ve Milot Rashica gibi isimler gündemde. Yönetim yeni sezonda şampiyonluk için iddialı bir kadro kurmak istiyor. Üstelik transfer stratejileri ve takımın ihtiyaçları hakkında önemli açıklamalar var. Hadi bu hareketli gündeme yakından bakalım. Önce Beşiktaş'ın genel transfer planlarından başlayalım. Yönetim ilk etapta 11'de kaliteyi net şekilde arttıracak transferlere odaklanmış. Sercan Dikmen'in haberine göre en az 2 ya da 3 transferin yurt dışı kampının ilk günlerine yetiştirilmesi hedefleniyor. Beşiktaş kadroyu güçlendirmek için hızlı ve sağlam adımlar atmaya kararlı. Şu anda Beşiktaş'ımızın fokus olduğu yer orta saha. Orta sahada da en çok konuşulan isim Andre Zambo Anguissa. Napoli'nin Kamerunlu yıldızı Beşiktaş'ın öncelikli hedefi. Anguissa'nın menajeri Afrika Foot'a yaptığı açıklamada Türkiye'den gelen tekliflerin olduğunu doğruladı. Anguissa rekabetçi bir proje arıyor. İngiltere, Fransa, Suudi Arabistan ve İtalya'dan da ilgi var. Ama Napoli henüz kararını vermedi. Türkiye'den temaslar oldu. Ancak somut bir adım yok. Beşiktaş Anguissa için önce 10 milyon euro, sonra 13 milyon euro teklif etti. Ama Napoli 20 milyon euro da diretiyor. Bein Sports'a göre Beşiktaş tüm şartları zorlayarak taksitli ödeme seçeneğiyle yeni bir teklif sunmaya hazırlanıyor. Oyuncunun Napoli'den ayrılma isteği siyah beyazlara umut veriyor. Üstelik Udinese Sportif Direktörü Gökhan İnler Anguissa'yı yere göğe sığdıramadı. Modern futbolun ihtiyaç duyduğu çok yönlü bir orta saha. Fiziksel güç, oyun zekası, topla ilişkisi hepsi var. Beşiktaş'ta çok faydalı olur. Keşke gerçekleşse diyerek bir açıklamada bulundu. Kanatlarda ise önemli bir iddia var. Federico Chiesa. Beşiktaş Liverpool'un 27 yaşındaki İtalyan golcüsüyle ilgileniyor. Ama bir pürüz söz konusu. Sabah gazetesine göre Federico'nun geçen sezon kas sakatlığı nedeniyle 73 gün sahalardan uzak kalması ve 14 maç kaçırması Beşiktaş'ı temkinli davranmaya itiyor. Liverpool'da 14 maçta 2 gol, 2 asist yapan Chiesa'nın sözleşmesi 2028'e kadar. Siyah beyazlar Avrupa Ligi hedefleri için Chiesa'ya teklif yaptı. Ancak sakatlık riskine karşı yeni bir yol haritası çiziyor. Forvet hattında tanıdık bir isim Ciro Immobile. Beşiktaş'ın İtalyan golcüsü için İtalya'dan flash bir gelişme var. Corriere dello Sports'a göre Fiorentina ve Milan Immobile'yi transfer etmek istiyor. Calcio Mercato'ya göre Milan Immobile'yi 3. forvet olarak düşünüyor. Başkan Serdal Adalı Immobile ile görüşerek 6 milyon euroluk maaşında indirim talep etti ama oyuncu henüz yanıt vermedi. Beşiktaş Immobile'yi gelecek sezon kadroda düşünmüyor. İndirim olmazsa ayrılık yakın. Fiorentina 35 yaşındaki golcüye 2 yıllık sözleşme önerdi. Immobile bu sezon Beşiktaş'ta 41 maçta 19 gol 4 asistlik performans sergiledi. Immobile konusu çok karışık renktaşlar. Bekleyip göreceğiz. Gelelim diğer kanat oyuncumuz Milot Rashica'ya. Milot Rashica'ya talip var. Serie A'dan Genoa, Beşiktaş'ın 28 yaşındaki Kosovalı yıldızı için resmi teklif yaptı. Beşiktaş, Rashica için 8-9 milyon euro bonservis istiyor.
Genoa bu rakamı kabul ederse transfer bitebilir. Rashica geçen sezon 41 maçta 5 gol 12 asistlik katkısıyla etkiliydi ama sakatlıkları da oldu. İtalyan gazeteci Rudy Galetti'ye göre Rashica'ya Avrupa'dan birçok kulüp ilgi gösteriyor. Rashica'nın ayrılığı yeni transferler için kaynak yaratır mı? Eğer Genoa bunu kabul ederse gerçekten yaratır. Bir de Genoa'dan kiralık oynayan Jean Onana'nın durumu var. HT Spor'a göre Genoa, Onana'nın satın alma opsiyonunu kullanıp kullanmama konusunda henüz karar vermedi. Beşiktaş bu konuda Genoa'dan haber bekliyor. Son olarak Beşiktaş'ın oyun yapısına dair önemli bir yorum geldi. Abdullah Avcı, Immobile ve takımın durumu hakkında konuştu. Immobile kötü bir oyuncu mu? Hayır. Ama set oyunu santraforu mu? Değil. Beşiktaş'ın mevkisel sıkıntıları var. Kenar oyuncuları yok. Orta saha oyuncuları da kenarda oynuyor. Beklerken biri derine gidiyor, diğeri gidemiyor. Set oyununda Beşiktaş sorun yaşadı. Ama geçiş oyununda büyük maçlar kazandı. Beşiktaş büyük kulüptür. Bu tespitleri yapacaktır. Avcı'nın bu yorumları birçok Beşiktaş taraftarından destek aldı. Çünkü bu doğru. Gedson Fernandes bek oynadı. Gedson Fernandes kanat oynadı. Gedson Fernandes gizli forvet oynadı. Immobile beke yardıma geldi. Immobile stopere yardıma geldi. Immobile kanata yardıma gitti. Immobile diğer kanata gitti. Rashica farklı kanatlarda oynadı. Orta sahaya desteğe geldi. Rashica yine stopere desteğe geldi. Muçi 10 numara pozisyonundaydı. Lakin hem 10 numara oynadı, iki kanatta oynadı. Bir Ziraat maçında santrafor oynadı. O da beklere yardıma geldi. Gerçekten çorba olmuştu ya. Biz bundan zaten çok şikayetçiydik. Doğru yere parmak basmış Abdullah Avcı. Evet değerli dostlarım, transfer gündemimizden bu kadar. Anguissa için yeni teklif, Esposito'nun genç enerjisi, Chiesa'nın sakatlık sorusu, Immobile'nin olası vedası, Rashica'ya gelen talep ve Avcı'nın tespitleri. Beşiktaş yeni sezonda şampiyon olmak için doğru adımları atabilecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Fikrinizi merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın değerli Beşiktaş ailesi.